Evet, bir zınk bölümüyle daha karşınızdayız.
Yes. İkinci vlogumuzu çekiyoruz.
Aslında kırkıncı da bu. Size yayınladığımız iki yani.
Başlattım.
Çok güzel. Harika.
Evet, ilk görüşlerini alalım. Buyurunuz Umut Bey.
Unbreakable kadar sıkıcı bir ilk yarı izledik. Ee, daha Glass'ın esamesi okunmadı. Filmin adı Glass. Ee, olaylar farklı ilerledi bayağı benim düşündüğümden. Şu ana kadar ben sıkıldım. Biraz da hani e, olan bitene şeyim yani, sinirli gibiyim. Hani bu ne lan böyle hani saçmalamayın gibisinden. Ama spoiler de vermek istemiyorum. Sen ne diyorsun?
Ya ben sıkılmadım ama dediğin doğru. Yani çok yavaş ilerliyor. Bir de bu filmle ilgili e, Unbreakable'dan farklı bir şey. Ama yine yavaş ilerlemesine sebep olan bir şey. Şimdi Unbreakable'da böyleydi diyor. Bakın bu, bu böyle bir karakterdir, bu böyle bir karakterdir. Bu bunu yapmış, bu bunu yaptığı için bu bu olmuş, bu bu olmuş falan diye bize bir ön hazırlık bilgileri veriyor ve bu normal olması gereken bir şey filmlerin başında ama bir, iki, üç, dört, beş, altı daha, ya daha kaç tane vereceksiniz?
Yani,
Artık bir filme girin yani.
evet evet ve hani şey, biz iki tane film izledik. Bunlar yalan mıydı yani? Ben bunu sorgulamaya başladım, anladın mı? Biz, biz aptal yerine mi koydunuz?
Yalan mıydı hepsi ha?
Dolayısıyla evet yani şey, şu ana kadar e, sıkıcı ama işte bilgilerle, yani bilgilendirme e, sekanslarıyla dolu bir şey izliyoruz. Niye bilmiyorum.
Bakalım.
Aslı değiştir gelecek.
Filmin sonunda görüşürüz. Umut, ilk hemen hızlıca ilk üç cümle hakkın var filmle ilgili söyleyecek.
Filmin eğer son yirmi dakikası olmasaydı çok büyük sövüyor olacaktım. Şimdi de çok büyük övüyor olacağım.
Gerçekten o kadar övecek misin yani?
Yani bir mantığa tutmalar hoşuma gitti. Yani boşuna bir şey izlememiş olduk. Üç film boyunca izlediğimiz her şeyin bir esprisi oldu yani şu anda. O yüzden öveceğim galiba. Beğenmediğim bir sürü yer var ama proje olarak hoşuma gidiyor.
Ben, ben çok övmeyeceğim. Bence de fikir olarak çok tatlı. Kendi tarzı da var ama o kadar da eğlenceli değil yani izlemesi.
Hiç eğlenceli değil zaten. Hiç eğlenceli değil.
Ya ben eğlendim. Şey de değil yani. Sıfır eğlence de değil ama çok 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 iyi değildi yani.
Süper kahraman filmlerinin ee, minimum barındırması gereken eğlence taşı...
Gel karşıya geçelim.
Ne diyordun?
Süper kahraman filmlerinin sahip olması gereken eğlence dozuna kesinlikle yaklaşamaz yani.
Ama bu birazcık daha böyle belgesel filmi gibi bir süper kahraman filmi franchise'ı zaten.
Evet. Gerçekten mantıklı.
Split haricinde mesela Unbreakable direkt bir şey festival filmi gibi çekilmiş, açıları falan var yani.
Evet. Evet, evet. Bunun da ilk yarısı öyleydi gene bence.
Evet.
İlk yarısını Unbreakable gibi, ikinci yarısını Split gibi çekmişler.
Evet.
Biraz da işte izleyicilerin gönlünü almışlar.
Evet. Yani e, umuyoruz ki beğeniyorsunuzdur, keyif alıyorsunuzdur yaptığımız vloglardan. E, son zamanlarda takipçilerimiz de olmaya başladı ama videolarımız hala çok izlenmiyor.
Buradan e, bizi takip eden Hintli bir arkadaş var, ona sesleniyorum. Hintçe bilmiyorum.
Ya
Hindistan'dan takipçilerimiz artıyor. <laughs> Şimdi e, Glass'ı izledik. Glass'ı yani filmden çıktık. Atakan kahvesini yudumlarken ben iki kelam etmek istiyorum. E, ilk iki filmi destekleyici, güzel bir film olmuş. Ama Split ayarında bir e, gerileme ya da macera ya da heyecana sahip değil bu film. O yüzden Split'ten bu filme gidenlerin hepsi e, beğenmeyecekler. Eminim ben buna. Ama Unbreakable'dan gidenler ya da Unbreakable Split ikilisini beraber izleyip beğenenler benim gibi ya da Atakan gibi kesinlikle gerekiyor.
ikisini izlemek lazım filmden önce.
Beğenecekler. O zaman ne diyorsun sen?
Yani spoiler içermeden anlatmak lazım. Şimdi benim e, genel düşüncem eğlenceliydi. Yani izlemesi güzeldi ama e, çok darladılar yine. Yani filmin başında böyle bunu arada da söylemiştim. Şimdi filmin başında bize bilgiler veriyorlar. Hani filmin geri kalanında ihtiyacımız olacak olan bilgiler veriyorlar ve bu çok doğal yani. Bütün filmlerde olan bir şey. Filmin başında önce bir bak bunu bil, bunu bil, bunu da bil. Şimdi bunları alıp bir hikaye oluşturuyoruz diye bir bir olay yapılır. Hani burada da böyle başladı abi, bir bilgi ver, iki bilgi ver, üç ver, dört ver, bilgi, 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 fact, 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 bilgi, fact, biraz daha fact. Ulan dedim yeter ve filmin e, ikinci yarısında e, izlediğimiz şeylerin çoğu mesela filmin ikinci, ilk yarısında olması gereken şeylerdi.
Evet. Evet.
Çok uzatıyorlar. Unbreakable'da da çok uzatmışlardı. Aslında hikaye çok güzel. E, fikir çok güzel. Virtual inanılmaz olabilir. Ama çok uzatıyorsunuz aga. Uzatmayın bu kadar ya. Bir artık hikaye kendisi akmaya başlasın. Bunu da bil yapmayın bize. Bir birkaç bilgi verin. Sonra hikaye akarken biz öğrenelim o geri kalanını.
Bunun sebebi şu. Biz yıllardır Marvel'ın çektiği süper kahraman filmlerinin ee, eğlence dozuna o kadar alıştırıldık ki M. Night Shyamalan çektiği zaman hem de kendi başına, yani bunu bir stüdyoya bağlı olmadan yaparak E, yaptığında o kendi yönetmenlik e, ne derler kumaşını, rengini gösterdiğinde bizim e, hani gönlümüz daha çok alışkın olduğumuz tarafa kayıyor biraz.
Aynen, alışkın olmadığımız için birazcık böyle tuhaf oluyor ama kötü değil. Bu kötü olduğu anlamına gelmiyor yani zaten.
Kötü değil. Hatta ben e, farklı bir tarz bir şey izlediğim için mutluyum. Yani gidiyorsun Marvel'a, her rengarenk kahramanlar birbirini dövüyor.
Allah döktüm.
Şimdi bunda biraz daha gerçek bir olay söz konusu. Gene süper kahraman.
Aynen, gerçek hayatta süper kahramanlar olsa ne olurdu gibi bir şey aslında.
Aynen öyle. Ve e, ben beğendim. E, eğlenceli diye tanımlayamam. Ama kesinlikle gitmeye, e, görmeye değer bir film. Sinemada izlemek e, iyi olabilir. E, spoilerlı ve spoilersız video gelecek pazar günü.
Benim söyleyeceğim şu şey şu an çok fazla var ama tutuyorum kendimi.
Diyor.
Ee, biraz biz bir o G K V'de anlatacağım daha çok. Ama yani bence gidin izleyin eğer işiniz gücünüz yoksa.
Kesinlikle. Hani şu anda vizyonda o kadar da güzel filmler yok zaten. Öyle bir dönemdeyiz. Ee, karne tatili başladı. Gençlerimizin,
Aynen, bugün karnelerini alıyor ufaklıklar.
ben de aldım.
Sen, sen de mi aldın? Nasıl aldın?
Ben, kal ben kaldım hepsinden.
Harbi mi?
Hmm.
Yapma be.
Bana S-name verdiler. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Karnesini gösteren zınk izleyicilerine Atakan dans et.
<laughs> Ya niye ben dans ediyorum anlamadım ki. Şarkı söyleyeyim bari. Allah Allah ya. Hep dans kitliyor.
Olmaz, onu, yap onu yapabiliyorsun.
<laughs> Evet.
Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi gençler. Çok da
Kahvede görüşürüz. İzleyin mutlaka.
geç saatlere kadar ayakta durmayın.
Bir daha söyle.
otuz saniyede ölmek istedim.
otuz saniyede mi? otuz saniye kısa bir süre değil mi ya? Bu geçen defa gittiğimiz yer değil değil mi burası?
Yok böyle diyor. otuz saniyede öleceksin şimdi.
<laughs>
Geçen defa gittiğimiz yer neresi ya? O öbür tarafında indik.
Dolmuştan indiğimiz yer var ya.
Şu parkın içinden dolaşıp buraya geldik.
Ha, aa burası sizin evin orası lan.
Evet, evet.
Oha. <laughs> Doğru ya. Şimdi bu böyle dolanıp o zaman otobüs Kızılay'a gidiyor öyle mi?
Aynen. Ring yapıyor. Bizim bizim ev son durağı otobüsün.
Ha öyle mi?
Tabii. Otobüsün son durağında inince bizim ev işte.
Yani otobüsü güzergah koyunca sonsuza kadar böyle dönüyor.
Tabii evet.
Değil mi? Şey çıkamıyor.
Son kadar gece on ikiye kadar öyle evet.
Loop'a giriyor.
Evet.
Sizin yirmi dört saat otobüs yok mu?
Saat başı var onlar.
Aynen işte bizim de öyle.
Peki dört yüz elli dört değil değil mi o saatlerde?
dört yüz elli dört tane.
Bizim dört yüz on üç dört yüz üç oluyor.
Az değişiyor değil mi? Bizim şimdi sonuna tire altı ekleniyor. Merhaba. Sonuna altı ekleniyor da onu sen göremiyorsun. Bak kaç kere görüyorsun sadece.
Abi niye getireyim ki?
Şimdi o laptop. Ne bileyim işte. Öyle düşünmüştüm. Hani taksiye gelme sebebim her dedim çocuk etraftan getiriyor.
Gömleğin ne kadar güzelmiş.
Eyvallah.
Kolyenle de çok uyumlu.
Evet.
Hmm.
Yani şey boş zamanında papazlık yapıyorum.
<laughs>
Cin çıkarma, şeytan metan hepsi bende.
Değil mi?
Egzorsist.
Kutsal su.
Ama biz zemzem diyoruz kendi aramızda.
<laughs> Her dinde böyle kutsal bir sıvı var herhalde, değil mi?
Yani vardır. Mesela bizim de
We are experiencing technical difficulties. Please stand by.
Ee, yine mi ya? <laughs>
<laughs> ah YouTube'da böyle şeyleri legal olsa yapsam.
Değil mi?
Şunu bitirmem lazım. Baksana şuna bir. Şunu bitireceğim.
Bakayım. Öğretmenin okuldaki bir günü.
<laughs> Çok acıklı.
Bir günümü, pardon. Bir gününüzü öğretmenin okuldaki bir günlük zamanını nelere ve nasıl harcadığını öğrenmeye ayırınız. Bu bir gün içinde öğretmenin mesleği ile ilgili olarak yaptığı bütün işleri, bunlara harcadığı zamanı not etmeye çalışınız.
Yani.